Artık Yunan gazetelerinin Yunan yazarları bile ülkemizi haklı görmeye başladı. Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar'ın sözlerini haklı bularak yaptıklarımızı ya da söylediğimizi gözden geçirmeliyiz şeklinde yorumlarda ve açıklamalarda bulunuyorlar. Onlar bizim coğrafyada dengeleri belirleyecek güç olmaya başladığımızı kabul ediyorlar. Geçmiş on yılda ilerlememize gıptayla bakıyorlar. Yunanların düşüncelerini Yunan medyasından dinleyelim. Kendi yönetimlerinin hareketleri hakkında neler söylüyorlar? Bizden ayrıldıkları için üzülmüşler mi? Yoksa ağabeyleri onu eskisi gibi şımartmıyor mu? Bakalım eski eyaletimiz hakkımızda ne düşünmeye başlamış? Yunan gazetesi Eidiseis'te yer alan Thanos Dokos imzalı makalede son dönemde yaşanan Türk-Yunan ilişkilerine değinildi. Dokos, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın matematiksel olarak Yunanistan'ın bizimle bir savaş istediğini sanmıyorum sözleri için haklı yorumunu yaptı. Dokos, makalede Türkiye'nin dengenin değiştiği, geleneksel aktörlerin etkilerinin bir kısmını kaybettiği ve güç dengesinin yeniden dağıtıldığı bir bölgede bölgesel bir güç olma durumunda olduğunu belirtti. Doğu Akdeniz'de işbirliğine gidilmesi gerektiği belirtilen makalede Avrupa Birliği-Türkiye ilişkisi Yunan çıkarlarını koruyacak şekilde şekillenmeli ifadeleri yer aldı. Milli Savunma Bakanı Akar, Yunan Savunma Bakanı'nın Türkiye ile savaşmaya hazırız sözü için Yunanların Türkiye ile savaşmayı isteyeceğinin matematiksel olarak uygun, doğru olmadığının altını çizmek istiyorum demişti. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, dün başlayan İsrail ziyareti nedeniyle Yediot Ahronot gazetesine verdiği demeçte Türkiye'nin yeni Osmanlı hayalleri olduğunu ve Doğu Akdeniz'in kabadayısı gibi hareket ettiğini öne sürmüştü. Bir başka Yunan gazetesi olan To Vima ise İtalya ve Yunanistan arasında geçtiğimiz hafta imzalanan anlaşmanın Türkiye'ye karşı bir adım olduğunu belirten analizini manşetten yayınlamıştı. Söz konusu münhasır ekonomik bölge M E P anlaşmasıyla Atina'nın Akdeniz'de Türkiye'ye karşı önemli bir diplomatik adım attığını savunan gazete, Avrupa Birliği'nin de Yunanistan'ı desteklediğini aktarmıştı. Anlaşmayla birlikte Güneydoğu Akdeniz'deki yeraltı kaynakları için harekete geçilebileceğini ileri süren To Vima, sonraki zor adımlarınsa diplomasi alanında olacağını yazmıştı. Gazeteye göre Atina yönetimi Mısır'la benzer bir anlaşma içinse çaba göstermeyecek. Hali hazırda var olan mutabakatı hatırlatan To Vima, Türkiye'nin taleplerinin karşısında olduğunu iddia etmişti. Analizini bir haritayla yayınlayan gazete, Türkiye ve Mısır ilişkilerinin son yıllarda kötü olduğunu ve darbeci General Abdülfettah Sisi'nin Ankara tarafından kabul edilmediğini vurguladı. Yunanistan'ın İsrail'le askeri alanında ilişkilerini ilerlettiğini aktaran Yunan gazetesi, Tel Aviv yönetiminin son yıllarda Atina ve Güney Kıbrıs'ı desteklediğini ancak yakın zamanda Ankara-İsrail ilişkilerinde düzelme yaşanabileceğini sayfalarına taşıdı.
Katimerini gazetesi ise Mısır'da savaş ağası Halife Hafter ve destekçilerinin hazırladığı ateşkes planının Türkiye tarafından reddedildiğini duyurmuştu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Kahire'deki ateşkes çağrısı ölü doğmuştur. Hafter sahada kaybetmeye başlayınca ateşkes ilan edilsin diyorlar sözlerine yer veren gazete, haberinde Türkiye ve A B D arasındaki Libya anlaşmasını da hatırlattı. Katimerini gazetesi önceki gün ilk sayfasında Türkiye gelecek aylarda petrol aramaya başlamayı planlarken Yunanistan uluslararası destek arıyor başlıklı bir haber yayınlamıştı. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı T P A O sondaj ruhsat başvurusunda bulunduğu yeni ruhsat sahalarını gösteren haritanın resmen yayınlandığını belirten Katimerini, kritik ayın Eylül olacağını vurgulamıştı. Rodos ve Girit açıklarındaki muhtemel faaliyetlerin Atina'da alarm zillerinin çalmasına yol açtığını aktaran gazete, Yunanistan'ın bölgeye fırkateyn göndermeye hazırlandığını duyurmuştu. Katimerini'ye göre Türkiye'nin adımları karşısında çaresiz kalan Yunanistan uluslararası destek arayışına girdi. Atina yönetimi bölgede Fransa ile birlikte askeri tatbikatlara da girişebilir. To Vima gazetesi ise Temmuz'da sıcak alarm başlığıyla yayınladığı haberde Ankara'nın söz konusu bölgeye arama gemileri göndermesi halinde Yunanistan'ın muhtemel üç senaryo üzerinde çalıştığını bildirmişti. Gazeteye göre Atina yönetimi Türkiye'nin hamlelerine karşı muhtemel tüm hazırlıkları yaptı. Bunlar arasında Savunma Bakanlığı'nın caydırmaya yönelik askeri planları da var. Yunanistan'ın köşeye sıkışmasına yol açan gelişme ise Mayıs ayı sonunda T P A O'nun yeni ruhsat başvurularının resmi gazetede yayınlanması ve hemen ardından Dışişleri Bakanlığı'nın Twitter hesabından paylaştığı haritalar. Yeni başvuru Akdeniz'de Türk karasuları dışındaki iki petrol sahasının biri için yüz on altı bin yedi yüz kırk beş hektar, diğeri için yüz doksan üç bin beş yüz yirmi iki hektar ilave ruhsatı içeriyor. Başvuruyla Yunanistan'a ait ve Türk kıyılarının karşısındaki Rodos, Karpatos, Kerpe, Kasos ve Girit adalarının altı millik karasularına yakın bölgede hidrokarbon aramalarına başlaması için hükümetten ruhsat talep edildi. Yunanistan yayınladığı haritayla Girit adası dahil söz konusu Yunan adalarının kıta sahanlıklarının dolayısıyla münhasır ekonomik bölgeleri alanlarının göz ardı edildiğini savunuyor. Atina'da panik havası sürerken Yunan basınının ısrarla Başbakanlık Güvenlik Danışmanı Alex Diakopoulos'a Türkiye Yunan kıta sahanlığına sondaj gemisi gönderirse ne olur sorusunu yöneltti. Diakopoulos, Türkiye'nin sınırları zorlayacağına inanmıyorum. Ancak kırmızı çizgileri geçmeleri halinde askeri operasyondan önce her türlü diplomatik yol denenecek yanıtını verdi.
Ana muhalefet partisi Radikal Sol Koalisyonu Syriza lideri ve bir önceki başbakan Alexis Tsipras ise Atina yönetiminin Türk-Yunan ilişkilerinde izlediği siyaseti eleştiriyor. Tsipras, Başbakan Kyriakos Mitsotakis'e Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmelere başlaması çağrısında bulundu. Tsipras, Mitsotakis'e hitaben sen de benim gibi başbakanlık dönemimde yaptığım gibi yap ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmeye başla dedi. Başbakanlığı döneminde iki bin on beş iki bin on dokuzda Türkiye'yi altı ay içinde üç kez ziyaret ettiğini hatırlatan Tsipras, Erdoğan'ı Atina'ya davet etme cesaretini gösterdiğini söyledi. Alexis Tsipras, Yunanistan hükümeti Türkiye karşısında bir yandan kararlılığını göstermeli ancak aynı zamanda kıta sahanlıklarının koordinatlarını belirleyerek Türkiye ile aramızdaki anlaşmazlıkları istikşafi görüşmelerle çözmeli dedi. İstikşafi görüşmeler, her konuda uzlaşma sağlanmadan hiçbir konuda uzlaşılmış olunamayacağı ve görüşmelerin içeriğine ilişkin asla bilgi sızdırılmayacağı prensiplerine dayanıyor. Tsipras ayrıca Yunanistan hükümetinin Türkiye ile anlaşmazlıkların Lahey'deki Uluslararası Adalet Divanı'na götürülmesi olasılığına sıcak baktığını belirtti. Yeter ki daha önce ülkenin intiharına yol açmayacak iyi hazırlanmış bir strateji belirlensin diye konuştu. Yunanistan bin dokuz yüz yetmiş dörtten bu yana Türkiye ile arasında tek anlaşmazlığın kıta sahanlığının belirlenmesi olduğunu ve bu anlaşmazlığın Lahey'deki Uluslararası Adalet Divanı'nda çözülmesi gerektiği görüşünü savunuyor. Atina yönetimi Yunan adalarının kendi kıta sahanlıklarına ve M E P alanlarına sahip olduğunu resmen açıklasa da bugüne dek varsaydığı kıta sahanlıklarının koordinatlarını Birleşmiş Milletler'e bildirmiyor. Sadece Türkiye'nin Birleşmiş Milletler'e bildirdiği ve Türkiye'ye ait olduğu varsayılan kıta sahanlıklarının koordinatlarına itiraz etmekle yetiniyor. Yunanistan'ın adalara ait olduğunu öne sürdüğü kıta sahanlık alanlarını belirlemekten kaçınmasının ardında bin dokuz yüz seksen iki tarihli B M Deniz Hukuku Sözleşmesi'ni imzalamasından kaynaklanan karasularını on iki mile uzatma hakkını saklı tutmak istemesinin yattığı öne sürülüyor. Bu anlaşmayı imzalamayan Türkiye ise bin dokuz yüz doksan beşte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde alınan kararla Yunanistan'ın karasularını on iki mile çıkarmasını casus belli yani savaş nedeni olarak kabul edeceğini açıklamıştı. Türkiye, Yunanistan'la deniz sınırının dolayısıyla iki ülkeye ait kıta sahanlığının sınırlarının henüz bir anlaşmayla belirlenmediğini vurguluyor. Ankara ayrıca Yunanistan'ın Doğu Ege adalarını bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Anlaşması ve bin dokuz yüz kırk yedi Paris Anlaşması hükümlerine aykırı şekilde silahlandırdığına dikkat çekiyor.
Türkiye, yirmi yedi Kasım iki bin on dokuzda uluslararası toplum ve Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti U M H ile deniz yetki alanları sınırlandırmasına dair mutabakat muhtırası imzaladı. Söz konusu anlaşmayla birlikte Türkiye-Yunanistan ilişkilerindeki kıta sahanlığı sorunu bir kez daha su yüzüne çıktı. Türkiye, Yunanistan'ı kıta sahanlığı konusunda saldırgan ve provokatif bir siyaset izlemekle suçluyor. Atina'nın sınır komşusu Türkiye ile değil, batı komşusu İtalya ve Arnavutluk'la uzak komşuları Güney Kıbrıs ve Mısır'la M E P alanları belirlemeye çalışmasına tepki gösteriyor. Yunanistan ise özellikle Mısır'la arasındaki M E P alanlarını kesiştirme projesini hayata geçirirse, Türkiye ile Libya'daki U M H deniz yetki alanlarına yönelik mutabakatını bütünüyle geçersiz kılacağını ileri sürüyor.